Merhaba arkadaşlar. Bu derste ZBrush'taki şu iki ayrı parçanın kaynaştırılmasındaki uygulama başarısına bakalım. Şimdi ben bir musluk çalışması yapmıştım daha öncesinde. Musluğun bu ağız kısmı ile boru kısmının kaynaştırması lazım. Ve burada gayet sağlıklı bir uygulama olmuş. Peki bunu ben nasıl elde ediyorum? Burada şurada da bir uygulamanın başarılı bir şekilde yapılmış hali var. İki parçanın burada kaynak yapılmış hali. Görelim nasıl yapıyoruz. Şimdi burada şu iki parçayı ZBrush'ın fırçalar sekmesinde Bridge, Curve Bridge ile denedim. Bakalım şimdi çalışma var mı? Shift tuşuna bastım ve ilk kısmı seçiyorum. Sonrasında da diğer kısma gidiyorum. Shift ile aynı şekilde seçme yaptık. Bakalım ne derece başarılı olmuş. Çok istediğim ince bir görüntü elde edemiyorum tabi burada. Yani zmodellerde Bridge Tools sekmesini aktif ettikten sonra evet, tuttuktan sonra burayı artık klik bırakmadan segment sayısını ve bükümünü ayarlıyorum. Tekrar deneyeceğim. Şuraya tıkladık ve buraya tıkladım. Sağ sol, yukarı aşağı ve güzel bir geçiş veriyor. Peki bunu Goz'dan Max'e attım. Max'te bakalım. Bu işi nasıl yapıyoruz? Max bu işte ne kadar başarılı? Hemen burada Edit Poly'e çevirdim. Seçtim. Diğer kısmı da seçiyorum. Seçtim iki tarafı da. Ve burada Bridge aktif hale geldi. Burada da bakın şurada bir kayma var. Bunu ince ayar ile bir oynama yapalım bakalım.
Bir tık daha belki. Evet, şu. Güzel. Başka bakın burada bize buradaki edge'lerle oynama şansı veriyor. Mesela ben burada 2, 3 boğum, 2 boğum ne kadar istersen. Şurada bir şey yapmıyor. Ve şurada da döndürme yapıyor bakın. Ters tarafa. Hem ZBrush'ta hem de 3ds Max'te bu bridge nasıl çalışıyor, kaynaştırma nasıl yapabiliriz? Burada bunu anlatmaya çalıştım arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.